Kendi gerçekliğimize sezgilerimiz vasıtasıyla ilerlerken Jung'un da dediği gibi canlı zihin organizmamızda potansiyel olarak var olan bilgiyi hatırlarız aslında. İnsan bilincinin seviyesini ölçmeyi amaçlayan bu araştırmada insanda bilinç seviyesi yükseldikçe tevazunun arttığı tespit edilmiş. Gereken tek şeyin özen göstererek nezaket içinde yaşamak olduğu fikrine gelmişler. Öğrenme sürecinde her adım akletmekle başlar. Akıl başta olmadan sezgisellik fazla sivrilirse kehanetler, fanteziler ortaya çıkar. Ve fakat bir noktadan sonra kendi derinliklerimize ilerleyebilmek için, ben ötesine geçebilmek için ayakkabılarımızı çıkarmamız gerekecek. Çünkü akıl parçalarla ilgilenir, kalp bütünle. Akıl devreden çıkınca kişi bütünü görür ve tamamlanabilmek için de buna ihtiyacı vardır. Merhaba, sezgisellik, anlam ve hakikatin bilgisini idrak etme sürecini konuşmaya başlamıştık. Geçen haftaki videoda bir giriş yaptık. Bu haftada o videoma sığmayanlarla devam ediyorum. Lütfen iki videoyu birlikte izleyin çünkü birbirlerini tamamlayacaktırlar. Bu haftaya girişi Carl Jung'un bir sözüyle yapmak istiyorum. Diyor ki, aklın gerçek tarihi okunan kitap ciltlerinde değil, herkesin canlı zihin organizmasında saklıdır. Geçen hafta bundan çokça bahsetmiştim. Kendimizle ilgili, varoluşumuzla ilgili hakikat bilgisine erişebilmek için derinleşmeye ihtiyacımız var. İçsel bir yolculukta derinleşebilmenin aracı da sezgilerimizdir. Kendi gerçekliğimize sezgilerimiz vasıtasıyla ilerlerken Jung'un da dediği gibi canlı zihin organizmamızda potansiyel olarak var olan bilgiyi hatırlarız aslında. Söz konusu hakikatimize ermek ve kendiliğimiz ölçüsünde tamamlanmaksa ve bu gerçekten de kendimizden kendimize yaptığımız bir yolculuksa yeni bir şey öğrenmeyiz aslında. Biz hatırlarız. Ama bu tepeden inme bir şekilde gerçekleşmeyecek. Sürecin, yani yolculuğumuzun bir sonucu olarak bizimle buluşmayı bekleyecek. Eğer deneyimlerimiz vasıtasıyla yaptığımız bu yaşam yolculuğu bizi gitgide olgunlaştırıyorsa, çabamız bu yöndeyse, gerçekten istediğimiz buysa bilincimizin açılması da kaçınılmazdır. Çünkü bilinç yükseldikçe birlik duygusunu, kendi içimizdeki tamamlanmışlığı daha fazla hissetmeye ve yaşamaya başlarız. Bilincin seviyelerini anlatan ve bunları duygu durumlarımızla ilişkilendiren bir araştırmadan daha önce bahsetmiştim size. Ve artık kanalın klasiklerinden biri haline gelen bu videoyu da bu süreçte bir ara izlemenizi tavsiye ediyorum. Linkini bu videonun açıklamalarına da bıraktım izlemeyenler için.
Bu araştırmada çarpıcı tespitler vardı. Birkaçını burada da yineleyeceğim. İnsan bilincinin seviyesini ölçmeyi amaçlayan bu araştırmada, insanda bilinç seviyesi yükseldikçe tevazunun arttığı tespit edilmiş. Bu araştırmaya katılan denekler, sıradan olmanın kendi başına ilahiliğin bir ifadesi olduğunu keşfetmişler. Bu doğrultuda ihtiyaçları, hırsları, içsel ve dışsal çatışmaları da azalmış. Gereken tek şeyin özen göstererek nezaket içinde yaşamak olduğu fikrine gelmişler. Peki madem ki yeni bir şey öğrenmiyoruz, hatırlıyoruz. Öyleyse okumayacak mıyız, araştırmayacak mıyız, sorgulamayacak mıyız? Elbette hayır. Akletmek, öğrenmek, sapla samanı birbirinden ayırmak sezgisel derinleşmenin ilk adımıdır. Biz öğrenmek suretiyle gelişiriz. Geliştikçe derinleşiriz ve derinleştikçe de hatırlarız. Maneviyatımızı sadece sezgiselliği geliştiren araçlar ve uygulamalar üzerine kurarsak, yanılma ve yanlış yollara sapma ihtimalimiz yüksek olacaktır. Öğrenme sürecinde her adım akletmekle başlar. Akıl başta olmadan sezgisellik fazla sivrilirse kehanetler, fanteziler ortaya çıkar. Öte dünya deneyimine dair tarikatlar, gruplar bu işlevin kontrolden çıkmış olmasının işaretidirler. Bu gruplar ya da tarikatlar ister bir dini yapı altında yeşersin, ister spiritüel herhangi bir oluşumun altında ortaya çıksın, sonuç aynıdır. Ve fakat bir noktadan sonra kendi derinliklerimize ilerleyebilmek için, ben ötesine geçebilmek için ayakkabılarımızı çıkarmamız gerekecek. Çünkü akıl parçalarla ilgilenir, kalp bütünle. Akıl devreden çıkınca kişi bütünü görür ve tamamlanabilmek için de buna ihtiyacı vardır. Sevmeye ihtiyacı vardır. Sevgi bir varoluş halidir. Akıldan gelmez, kalpten doğar. Bu dönemde açtığım atölyelere parçadan bütüne birlik bilinci adını koymam da bundandır. Bütüne varma ihtiyacımızın fazlasıyla arttığı bir dönemin içindeyiz. Bu da evrendeki kutupluluk ilkesi gereği diğer uçtaki tetiklenmelerle ortaya çıkacak ister istemez. Yani bu dönemde kaygılarımızın, korkularımızın artması normaldir. Ve bunun bir sonucu olarak kontrol etmek, bir şeyleri oldurmaya çalışmak yönünde kendimize baskı uygulamamız da normaldir. Bu dönemde en çok maruz kaldığımız duygu güvensizlik, belirsizlik arttı. Pek çok alanda, pek çok konu başlığı öngöremediğimiz şeylerle dolu. Çözümsüzlük, plan program yapamamak, bazen hedef koyamamak, bazen de koyduğumuz hedefleri yakalayamamak, biliyorum hem ürkütücü hem de çok yorucu.
Hepimiz aynı gemideyiz ve benzer şeyleri yaşıyoruz. Ve yaşadıkça da kendimize şu soruyu soruyoruz. Tekrar tekrar. Hayat bana neyi göstermeye çalışıyor? Bu durumdan payıma düşen ne? Kendimle ilgili neyi anlamam gerekiyor? Kişiye göre, duruma göre sorunun yanıtı farklılıklar içerebilir elbette. Ama sanırım kolektif için bir üst başlık atmamız da mümkün. Zamanın ruhu bize hiçbir şeyi olduramayacağımızı, kontrol de edemeyeceğimizi, olanı yaşamaktan başka seçeneğimizin bulunmadığını söylüyor. Gelecek sanki bize koşarak geliyor şu dönemde ve her şey nasibiyle buluşacak. Eğer biz sözde değil ama özde ve yürekten bırakabilirsek, bu oldurma çabamızı elbette, bu süreç bizi akışla, kabulle ve üst bilinç düzeyleriyle buluşturacak. Biliyorum kolay değil ama zaman gereğini yapmak ve gerisini tevekkülle akışa bırakmak zamanı. Aradaki zihinsel perdeyi kaldırabildiğimiz ölçüde sezgilerimiz bizi hayatın bu en büyük hakikatiyle buluşturmayı bekliyor. Kabule geçmek, akışta yaşamak ve teslimiyetle ilgili videolar serisini Balık Başak hattının girişiyle, hatta ondan da birkaç ay öncesinde başlatmıştım. Zamanın ruhunu anlamaya ve yaşamaya çalışırken ben astrolojinin bilge rehberliğinden çokça faydalanıyorum. Siz de biliyorsunuz, burada da elimden geldiğince sizlerle de paylaşıyorum. Bugün de zihinsel faaliyetlerimizle sezgiselliğin arasındaki bağlantıyı kuran gezegenlerden bahsedeceğim size. Balık Başak hattında yaptığımız yolculuk aynı zamanda Merkür'den Jüpiter'e yaptığımız bir yolculuk. Çünkü bu gezegenler bu iki burcun yönetici gezegenleri. Doğal zodyakta bu iki gezegeni iki farklı aksta karşı karşıya görüyoruz. Bunlardan biri ikizler yay arasındaki karşıtlıktır. Ki burası bilgi aksıdır. Bilgi edinmek, bilgiyi işlemek ve yaymakla ilgilidir. Bir diğeri ise Başak ve Balık'taki karşıtlıklarıdır ki burası da hizmet aksı olarak geçmekle birlikte bize düzenden de bahseder. Bir ucunda dünyevi düzen, diğer uçta ise ilahi düzen vardır. Ve varoluştaki kutupluluk ilkesi gereği karşıtlık yapan şeyler aslında bir bütünün parçalarıdırlar ve bir araya gelerek o şeyi görünür, bilinir hale getirirler. Merkür ve Jüpiter de karşılıklı bir araya gelerek bilgi kavramını tüm boyutlarıyla açarlar. Buna idrak da dahildir, anlamak, öğrenmek de. Diğer yandan iletişim, konuşmak, dedikodu, keşif, sorgulamak, merak, düşünmek ve tefekkür etmek de dahildir. Sezgilerimiz de bu alandadır, aklımızda, duyularımız da, hayallerimiz ve ilhamlarımız da.
Merkür ve Jüpiter birbirlerine karşıtlık yaparlar ama biri olmadan diğeri tek başına bilgi kavramını tanımlamakta, bilme halinin içini doldurmakta yetersiz kalır. Akıl tek başına bir yere varamaz. Aklımızın damıttığı bilgi sezgiler tarafından işlemden geçirilmeden bünyemize işleyemez, anlamla buluşamaz. Diğer taraftan salt sezgilere dayanarak elde ettiğimiz bilgi aklın süzgecinden geçirilmediği sürece ayaklarımızı yerden kesebilir. Kullanışlı değildir, hatta kışkırtıcı olabilir. Dünya deneyimine inen her yolcu varoluşun bilgisini beraberinde getirir. Şüphesiz bu bilgi çok büyüktür, çok derindir. Zamanla açılacaktır. İhtiyaç hasıl oldukça açılacaktır. İhtiyacı ortaya çıkaran da bizim yaşanmışlıklarımızdır. Yani yaşadıkça merak edeceğiz, merak ettikçe öğreneceğiz, öğrendikçe derinleşecek ve varoluşumuzun hakikatiyle de bu yolla buluşacağız. Jung'a göre insanın varoluşundan bu yana yaşanmış olan her türlü tecrübe, bilgi, imge ortak bir şuur alanında bulunmakta. Ve de zamandan, mekandan bağımsız olarak her insanın bu alana erişimi bulunuyor. Buraya kollektif bilinç dışı demiş Jung. Varoluşsal bilgi evrenseldir. Sadece bu bilginin hikaye ediliş tarzı kültürlere göre, zamana ve insanların bilinç düzeylerine göre farklılıklar gösterebilir. Bilginin inanılmaz bir hızla zihinlerimize aktığı bir zaman diliminden geçiyoruz. Bu bilgi bombardımanı bizi yoruyor, kafamızı karıştırıyor. İsteklerimizi, taleplerimizi, hedeflerimizi sorgulamamıza sebep oluyor. Bu bilgi akışını sıkı bir denetimden geçirmemiz gerekiyor. Zaman, sapla samanı ayırma zamanı. Ve bu ayrımı yaparken kalbimizin rehberliğinden de yararlanmamız gerekiyor. Ne demiştik? Kalp parçalarla ilgilenmez, bütüne odaklıdır. Bu sebeple ayrı gayrıyı derinleştiren, bu yolla korkularımızı tetikleyen her türlü veri girişi baskıyı da artıracaktır. Kendimizi, zihnimizi, bedenimizi bu kontrolsüz saldırıya karşı savunmasız bırakmamamız gerekiyor. Bunu tedirginlikle değil, bilinç koyarak, irade koyarak yaparsak bizdeki karşılığı çok daha sağlam olacaktır. Peki bu dönemde ben ne yapıyorum? Neler yaşıyorum? Her zamankine oranla daha gergin, daha sabırsız olduğumu söyleyebilirim. Hemen hepinizin yaşadığı baskıyı ben de fazlasıyla hissediyorum. Ama zor zamanlar güçlü insanlar yaratır demişler. Yılgınlık da bir seçenek ama inanın o yol hiçbir yere çıkmıyor.
Daha önce Ruhun Karanlık Gecesi videosunda sizlerle de paylaşmıştım. Bir vakit ama epey zaman önce o yolu denemişliğim de oldu. Kendi kendime koy ver gitsin, uğraşmak boşuna zaten, çabalamak da bir yere varmıyor dediğimi gayet iyi hatırlıyorum. Hatta kendimce bunun bir çeşit teslimiyet olduğunu bile düşünmüştüm. Ama yanılmışım. Duyumsamazlıkla, boş vermişlikle teslimiyet ve tevekkül aynı şey değil. Duyumsamazlık hayatın ipini bırakmaktır ve en düşük bilinç seviyelerinden birine denk gelir bu duygu. Beraberinde getirdiğin ve senin vasıtanla açılmayı bekleyen o büyük potansiyeli heba etmek demektir. Bu dönemin kilit açan anahtarı fazla zorlamadan, direnç yaratmadan, fazla koşul koymadan akışta yaşamak olacak. Fazla koşul koymayın gerçekten de, fazla beklentiye girmeyin ama yaşamın ucunu da bırakmayın. Yaşadığınız zorlanmaların sebeplerini sorgularken sezgilerinizden yararlanın. Kalbinizin rehberliğine de danışın. İnanın bana, orada eninde sonunda oldurmaya çalıştığınız bir durumla yüzleşeceksiniz. Siz zorladıkça sizden kaçan, beklentiye girdikçe uzaklaşan bir şeyle yüzleşeceksiniz. İşte o her neyse muhtemelen zaman tam da onu bırakma zamanı. Bu haftalıkta benden bu kadar. Eğitimler, bireysel danışmanlıklar için buradayım. Bana açıklamalardaki WhatsApp iletişim hattımızdan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca her zaman olduğu gibi mail adresim üzerimden bana yazabilirsiniz. Instagram adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sevgilerimle.